Spektro nasıl kullanılır? Şu plate yazan düğme bunun açılıp kapanmasını sağlıyor. Bunu basınca kapatılıyor. Şimdi Processing Main, Result Settings diye dört tane bölme var. Bu ok işaretleriyle bu bölmelere gidebiliyorsunuz. Şimdi geldik. Gelelim. Yani yeniden sıfırdan bir plate oluşturalım. Bu daha önceden kullandığım bir plate'ti. Cancel diyorum. Şuradan edit delete, edit delete var. F üçten basıyorum. Delete all diyorum. Hepsi silindi. Hı. Şimdi en baştan geliyorum. Benim kaç tekrarım vardı? Benim iki tekrarlı yapacaktım. OK'ye bastım. Ortaya ortaya bastım. Şuradan OK. Seçmek için tekrar OK'ye bastım. Ne istiyorum ben? Unknown olsun. Yani bilinmiyor şu an. Örnekler bilinmediği için unknown diyorum. Şimdi doldurma yönü sağa doğru. Right. Doğru. Doldurma yönü sağa doğru olsun. Ee, tekrarlar aşağı doğru olsun. Down diyor. Şimdi kaç tane örneğim var? Doldurma yönü sağa doğru kaç tane doldursun? otuz tane doldursun. otuz. Şuradan yazıyorum. otuz yazdım. Enter'a bastım. otuz tane kabul etti. Kaç tekrarım var? iki tekrarım var. Ona da bastım. Enter'a bastım. Onu da kabul etti. Sonra şurada accept var. Gördüğünüz gibi F bir. F bir ile kabul ediyorum. Kabul ettim. Geldi. Hepsi geldi şu an. Şimdi otuz tane unknown'um var. Hepsi iki tekrar, hepsi iki tekrarlı. Ama şu an e, karenin durduğu yer benim pozitifim, onun altı kör olacak. Onu nasıl ayarlıyoruz? Yine ortaya basıyorum. O kuyu için. Kontrol diyorum. Bir tane olduğu için e, do, sayı yazmam gerek yok. Accept diyorum. Kabul etti. Altındaki kuyucuya geliyorum. Bunu da kör yapacağım. Bunu blank diyorum.
Zaten bir tane körüm var. OK dedim. Accept dedim. Kabul ettim. F bir onu da kabul etti. Onu beyazla gösterdi. Üsttekini kontrol yeşille gösterdi. Geri kalan unknown'ları maviye gösterdi. Şimdi benim plate'im hazır. Accept dedim. Kabul ettim. Plate'imi çıkarttım. Orada tasarladığımız gibi, yani burada yüklediğimiz gibi orada tasarladım plate'i. Şimdi plate'i tekrar içeri geri sokuyorum. Şimdi kaç nanometre dalga boyunda biz bunu ölçeceğiz? beş yüz kırk. Bakalım beş yüz kırkta zaten. beş yüz kırk nanometre dalga boyunda ölçeceğiz. Fast modda. Tamam. Accept, kabul ettik. Shaking yapacağız. Ölçümden önce sallasın. Karıştırsın dedik. beş saniye olması lazım. beş saniye karıştırsın. Bunu da kabul ettik. doksan altı kuyu. Tamam. Şimdi start diyoruz. Şuradan start diyoruz. Tekrar çıkartacak dışarıya. Burada ekran diyor ki otuz tane unknown'um var. Yapalım mı? Okuyayım mı bunu diyor. Ben diyorum ki oku. Start'ı tekrar bastım. İçeri aldı. Şimdi okuyacak. Geldi. Evet. Sonuçlarımız da geldi. Bu şekilde absorbans ölçümü beş yüz kırk nanometrede absorbans ölçümü yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.